Abdurrahman Dilipak, Beyrut'ta Hesap Günü. Ocak 2021'de Davos'ta Ekonomik Forum'da Global Great Reset ilan edilecek. Her şey yeni baştan ve sıfırdan. Sınır, rejim ve iktidar yapılarıyla, parasıyla, hukuku ve ordusuyla yeni bir düzen için düğmeye basılacak. Yapay zeka ile donatılmış insanımsı robotlardan oluşan siber orduların sahaya inecekleri, RF ve lazer silahlarının kullanılacağı kıyamet savaşlarına hazır olun. Size bir kehanetten söz etmiyorum. İstanbul Sözleşmesi LGBT, 5G, korona kadar gerçek olan yakın bir gelecekten. Westfalya ulus düzeni kurulmadan önce sömürgeciler, derebeyleri ve derebeyleriyle kilise kendi aralarında tarihin en büyük katliam ve yağması sonucu elde edilen büyük serveti paylaşamadıklarıyla 100 yıl savaşmışlardı. Ulus devlet düzeni yağmacıların kiliseyle vardıkları mutabakat sonucu dünyayı birlikte yönetmek kararıydı. Laiklik derebeyleriyle kilise arasında çatışmama ve ganimet paylaşımı anlaşmasıydı. Birinci Dünya Savaşı ve İkinci Dünya Savaşı yine kendi aralarında anlaşamadıkları için çıktı. Soğuk Savaşsa kendi sözlerini dinlemeyenlere karşıydı. Aynı ülkenin çocuklarını sağ sol, Alevi, Sünni, Türk, Kürt birbirine kırdırdılar on yıllarca bizim memleketimizde. Aynı ülkenin çocuklarının kanları ve gözyaşları üzerinden kendilerine iktidar ve servet ürettiler. Faşizm, komünizm, kapitalizm hepsi bu süreçte denenen dünyayı kontrol mekanizmalarından başka bir şey değil. Şimdi moda globalizm, cinsiyetsiz bir toplum. Bu kez atom bombası değil, ondan daha tehlikeli biyolojik ajanlar kullanmayı ve gereksiz insanları kedi köpek kısırlaştırır gibi kısırlaştırmaya hazırlanıyorlar. Bu uzun bir konu. Tarihin sonu, medeniyetler arası çatışma derken aslında bunu anlatmaya çalışıyorlardı. BÇG, FETÖ, BOP, Tanrı'nın krallığı yolunda ilerleyenlerin yola döşedikleri parke taşlarıydı. Yapay zeka, humanoidler, 5G, Starlink, Korona, Lanzarote, İstanbul Sözleşmesi, CEDAW, Starlink, Neuralink, Neom ve diğerleri. Neyse, bunları bir kenara bırakalım. AK Parti'nin ve Sosyalist bir Parti'nin Ankara Barosu'nun hakkımda açtığı, açmaya hazırlandıkları davaları da bir kenara bırakalım. Dünyada çok daha ciddi olaylar oluyor. Ama dikkat, bunlar münferit olaylar değil. Sonunda bu arkların aktığı yer işte o büyük denizdir. Bundan sonra ne olacaksa bizim coğrafyamızda ve çevremizde olacak. Çin denizinde, Hint Okyanusu'nda, Pasifik ve Atlantik'te yaşanacak olanlar, büyük dönüşümün global balansı, güç dengeleri ve nüfus hareketleriyle ilgili. TOE, stratejik açıdan kıyamet, Ege bölgesi, Hatay, Antep, Maraş, Urfa, Fırat Havzası, Gavurdağ, Amik Ovası, Şam ve Bağdat, Mısır, Doğu Akdeniz bölgesinde kopacak. Şam derken Bilad-ı Şam'ı, Kafkas bölgesini kastediyorum. Lübnan'da onun çok küçük bir parçası. Bu coğrafya aynı zamanda Arz-ı Mev'ud coğrafyasıdır.
İncil'in Yuhanna vahyini okuyanlar ne demek istediğimi anlamışlardır. Melheme-i Kübra ya da Armagedon bize bunu anlatır. Tanrı'yı kıyamete zorlama senaryosunu yazanlar bugün Doğu Akdeniz'de toplanıyorlar ve Lübnan'da operasyon yapıyorlar. Lübnan, Arabı, Dürzisi, Hizbullah'ı, Ermenisi, Falanjisti ile ayrı bir dünya. Arapların sanatı, edebiyatı, eğlencesi, kumarı, fuhşiyatı bankalarıyla aynı zamanda istihbarat örgütleri için önemli bir merkez. Yemen'deki Husiler Lübnan Hizbullah'ının Avrupa kanadıydı. Almanya üzerinden Yemen'e geldiler. Lübnan'ın sınırları Sykes-Picot tarafından, yani İngiliz ve Fransızlar tarafından çizildi. Picot aynı zamanda Covid'in atası sayılan İspanyol gribinin mikrobunun izole edilmesinde mezardaki cesedi açılarak doku alınan adamdır. Beyrut'taki olaylar Joker isyanlarıyla başlamıştı. Daha öncesinde Refik Hariri suikastı var. Hesap günü adı verilen protestolar devam ediyor. Eylemciler Cumhurbaşkanı Michel Aoun ve hükümet yetkililerini istifaya çağırırken, eski bir general olarak George Nader'ı destekleyen gruplar Dışişleri Bakanlığı binasının ardından Enerji ve Su Bakanlığı, Ekonomi ve Çevre Bakanlığı ve Bankalar Birliği'ne ait binaları da bastılar ve yönetime el koydular. Bugün Lübnan'da yönetimi ele geçirmeye çalışanlar o patlamayı yapanlar olabilir. Dikkat buyurun. Macron ilk günden orada. Patlayan amonyum nitratlar Rus malı ve bir Rus iş adamına ait. Ve kambersiz düğün olmaz. İsrail için sınırlarını Hizbullah ve Falanjistlerin bulunduğu bölgeye doğru genişletmesi için iyi bir fırsat. Mali'de Ruslarla Fransızlar arasında ortaklık var. Yeni ortaklık Lübnan'da kurulabilir. Lübnan ortaklığı Doğu Akdeniz ve Libya, Mısır, tüm Kuzey Afrika'nın geleceği açısından önemli. Fransa Yunanistan'ı yanına aldı. Yunanistan Mısır'la Ankara'nın tanımadığı bir anlaşma yaptı. Rusya Lübnan'da ciddi bir askeri deniz üssü için Fransızlarla anlaşırsa, Lübnan limanını kendisi yeniden imar edebilir. Fransa da bölgede askeri bir üsse sahip olur. Fransa yeniden Orta Doğu'ya döner, Ege'de, Adriyatik'te ve Kuzey Afrika'da bayrak göstermiş olur. Rusya'nın Tartus üzerinden Suriye'ye bağımlılığı sona ererse, bu yeni koalisyon için Şam yönetimi kolay bir lokma olacaktır. Ve İsrail de hem Lübnan hem de Beka'ya doğru sınırlarını genişletmiş olacaktır. Ben içeride bizimkilerle mahkeme önünde hesaplaşırken bunları da takip edeceğim. Anlayan anlamıştır. Ben niye Ayasofya üzerinden Ortodoksluk, Doğu Roma, Osmanlı Milletler Topluluğu ve hilafet tartışmasına girdim? Hayır diyebilen ve İstanbul Sözleşmesi lobisine inat, kökü mazide olan ati anlayışı ile köklerinden, tarih ve geleneklerinden beslenerek yarınlara yürüyen bir Türkiye için yola devam. Selam ve dua ile. Abdurrahman Dilipak, Yeni Akit.
İsmail Kılıçarslan, 36 bin mandacı. Ekonomik krizin derinleştiği, son kaza ile de büyük darbe alan Lübnan'da başlatılan Lübnan yeniden Fransa'nın hakimiyetine girsin konulu kampanyada imza sayısı 36 bine ulaştı. Sıradan bir ajans haberinde geçen bu cümleyi anlamak için tekrar tekrar okudum. 36 bin insan ekonomik kriz var diye Allah evlerden ırak etsin, bir büyük kaza yaşandı diye kurtar bizi Fransa diyerek imza atmışlar. Hayır, bu öyle Lübnanlı Hristiyanlar imza atmıştır deyip geçilecek bir mesele değil. Büyük bir zırva haline gelen küresel kültürün yan etkilerinden biri bu. Memleketimi, vatanımı, ülkemi bu hale getiren emperyalist gelsin bizi yönetsin demek için küresel zırvalıkların beynini bütünüyle iğdiş etmesi gerekir çünkü. Birinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonra Osmanlı topraklarında kurulan ve doğrudan mandacılığı savunan derneklerin, mesela Amerikan Muhipleri Cemiyeti'nin, Teali İngiliz Cemiyeti'nin ve diğerlerinin Lübnan'da hortlaması insanın aklına sığdırabileceği bir şey değil yine de. Coğrafyamızda yaşanan bütün bir emperyalist tecrübeyi unutarak, bu emperyalist tecrübenin ürettiği gelişmişlik, gelişmemişlik ayrımına iman ederek ve en nihayet asıl büyük kurtuluşu sahibine aşık olmakla eşitleyen köleliğe ilerleterek gelinebilecek tek nokta zillettir, fazlası değil. Bu burada bir dursun. Vatan, millet, ülke, tarih, coğrafya, geçmiş, gelenek gibi kelimeleri eski, eskimiş, arkaik kabul eden zihinleri üretmek kolay iş değil. Yıllara ihtiyaç duyan bir süreç bu. Söz gelimi Ayasofya'nın açılmasıyla dövizin artması arasında şöyle bağlar kurabileceğiniz noktaya gelmek kolay değil. Ayasofya'yı açacağına döviz kurunu düşür. Bunun başlı başına köksüz bir önerme olduğunu anlamayacak kadar meseleden uzaklaşmak için emek gerekir cidden. Beyninizi seneler içerisinde iğdiş edecek bir emektir üstelik bu. Bir dakika. Bunu böyle söyleyince dış mihraklar Ayasofya üzerinden bize operasyon çekiyor falan demiyorum. Üstelik bunu böylece belirtme ihtiyacını da tam bu emektar kitlenin zihinsel sefaleti yüzünden hissediyorum. İstiklal Marşımızda Akif'in haykırdığı canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda dizesinin sırrını kaybetmemek lazım gelir diyorum sadece. Ayasofya ile dövizi bitiştirip oradan da efendim gelişmiş bir ülke olmadığımız için fazına geçmenin bir adım sonrası manda imzası toplamaktır. Belki şu kadarını söylemek lazım. Devletin vazifesi halkının refahını temin etmektir. Dolayısıyla negatif döviz hareketlerinin durmasını temin etmek de devletin sorumluluğudur. Bunu oturup konuşmak, bununla ilgili muhalefet dili geliştirmek, bunu eleştirmek de gayet tabiidir. Dolar yükseldikçe doğrudan fakirleşiyoruz çünkü.
Fakat bunu mandacı zihinle, aha yanlış ülkede doğdum zevzekliğiyle, Avrupa'da çöpçü, buradaki profesörden iyi durumda palavrasıyla yapmamak lazım gelir. Zira mandacılık bir insan tekinin düşebileceği en izzetsiz yerdir. İsmail Kılıçarslan, Yeni Şafak.